Aşkım. Zafer. İyi misin bir tanem?
Değilim Selvi Boylum değilim, iyi değilim.
Ne oldu?
Ya sabahtan beri otuz kişi aradım arkadaş. Sanırsın hepsinin bana garezi var ya.
Aşkım sen sakin ol ne olursun ya. Bir yolunu buluruz.
Bulunur ben, ben eğer benim adım da Zafer'se ben o yolu bulacağım. O kadar.
Bak sen şu anda fazla sinirleniyorsun. Ya kimsenin işi istediği gibi yolunda gitmiyor ki hemen. Her şeyin bir zamanı var. Bugün olmaz, yarın olur. Yarın olmaz, başka bir gün olur. Olur ya, ne olacak?
Ya bak Selvi Boylum bak. Tam anlatamıyorum bilmediğin için. Bak ben doğduğumdan beri ben bu mesleğin içerisindeyim. Beni tanırlar bilirler. Kafkas desen adam daha yeni bakakisi aşağı indirdi. Bütün memlekette infial oldu. O ya ona rağmen bu kadar kişinin kaşı gözü niye oynuyor ben onu anlamış değilim ki. Hayır ben bir şey yanlış mı yapıyorum ya da yanlış bir şey mi yapıyorum ben ne yapıyorum?
Zafer. Ya ben sana elli kere söyledim. Sen kendine fazla yükleniyorsun. Yapma bunu. Yüklenme kendine. Sende bir hata yok ki. Bu işler böyle. Zafer hocam, gün doğmadan neler doğar ya. Bak ben sana güzel bir haber vereyim.
Ne?
Benim işler var ya, fena yetişemiyorum.
Hadi ya.
Vallahi, vallahi evden yetişemiyorum yani. Diyorum ki şöyle salon yanına küçük bir dükkan açarız. Ben orayı işletirim, sen burayı işletirsin. İşlerimiz yoluna girer. Düğünümüzü yaparız. Zaten biz başka ne istiyoruz ki? Sen ol, ben olayım. Çocuklarımız falan.
Geldim beş dakikada çektim fişimi. Burada beni hamur ettin bıraktın kenara. <laughs> Ay.
E kim arıyor?
Ne bileyim sabahtan iki yüz elli altı kişiyle konuştum. Acaba kim arıyor?
E hadi aç o zaman.
Ee, efendim?
Zafer.
Evet buyurun benim.
Benim Tansel.
Ne diyorsun lan?
Birlikte iş yapmak istiyorum.
Hadi ya. Çok memnun oldum ya. Ne iş yapacağım ben seninle ya? Ne yapalım? Mekan mı basalım? Adam mı indirelim? Ne yapalım? Kimi kaldıralım? Kimi indirelim? Ne iş yapalım seninle? Ne diyorsun?
En iyi olduğunuz alanda. Boks.
Bak Tansel, bana yeşilleneceksen eğer hiç zamanı değil. Trafolarım atmış durumda. Yemin ediyorum seni çarparım bak. Derdin ne söyle? Ne istiyorsun oğlum sen?
Kafkas'a çok önemli bir teklifim var. Maç teklifi. Thomas Steiger'le.
<laughs> Bak yemin ediyorum düşman olmasan komik adamsın ha. Yani normal hayatta karşıma gelsen ben sana gülerim bak ha. Harbi gülerim ben sana yani.
Zafer, ben gayet ciddiyim. Teklifim net. Steiger maçı yapmaya hazır. Tabii siz de teklifi kabul ederseniz.
Bak Tansel Bey, maçla alakalı çok hassas bir zamandayım. Eğer bir tezgah çevireceksen, bir alengirin varsa, bir Ali Cengiz peşindeysen bunu maç üzerinden yapma. Yemin ederim bak başına bela olurum ha. Senin başına bela olurum bak.
Zafer, tezgah falan yok. Profesyonel bir iş teklifi.
Eğer akşam ofisime gelirsen ne kadar ciddi olduğumu öğrenirsin. Dokuza kadar buradayım. Eğer gelmezsen ertesi gün Steiger'in karşısına başka bir boksör çıkarırım. Olur biter. Karar senin. Hadi bekliyorum.
Ne istiyor bu herif?
Maç.
Ne maçı?
Kafkas'ta maç. Thomas Steiner diye bir adam var. Alman boksör.
Kim bu adam?
Sana şöyle söyleyeyim Selvi Boylum. Adam dünya sıralamasında dokuzuncu.
Hadi ya. Ne yapacaksın peki? Teklifini kabul mü edeceksin?